Trisodyum sitrat E331 ve renklendiriciler ile ilgili sıkça sorulan sorular. Trisodyum sitrat E331'in renklendiriciler ile etkileşimi nasıldır? Trisodyum sitrat E331, pH regülatörü özelliği sayesinde doğal renklendirici antosiyaninlerin stabilitesini artırır. E140 ve E141 gibi klorofil türevlerinin metal merkezli yapısını stabilize eder ve renk kaybını azaltır. Karotenoidlerin oksidatif bozunmasını metal şelatlama yoluyla engeller. Tartrazin E102 ve Allura Red E129 gibi sentetik azo boyalarında direkt kimyasal etkileşim göstermez. Ancak pH stabilitesi sağlar, pancar kökü kırmızısı gibi betalainlerin asidik koşullarda stabilitesini artırır. Karmin E120 ile etkileşime girmez ve protein çökelmesini engelleyici etki gösterir. Riboflavin E101 gibi vitamin renklendiricilerinin fotoksidasyon stabilitesini metal şelatlama ile artırır. Kurkumin gibi fenolik bileşiklerin alkali degradasyonunu pH kontrolü ile engeller. Doğal yeşil renklendirici klorofillerin magnezyum merkezini stabilize ederek rengi korur. Trisodyum sitrat E331 ve renklendiriciler ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.